Değerli arkadaşlar, ÖSYM ne sorar? K P S S tarih kampına artık başlıyoruz ilk videomuzla. Videolar kronolojik olarak gidecek. Baştan Orta Asya'dan, İslam öncesinden başlayacağız. Çağdaş'a kadar, Çağdaş'ın sonuna kadar gideceğiz. Ve mümkün olduğu kadar videoları kısa tutacağım. Hem YouTube'da hem de Instagram'da bu videolarımız olacak. Hemen başlayalım bakalım ne çıkacak karşımıza. Arkadaşlar İskitler. İskitlerle ilgili, Sakalarla ilgili ÖSYM ne sorar? Bir bakalım arkadaşlar. Tarihte bilinen ilk Türk topluluğu hangisidir? Ki tarihteki ilk Türk topluluğu, bakın devleti değil, tamam mı? İlk Türk topluluğu İskitler ya da Sakalardır. Kafkaslar'da yaşamış. Ee, bizim tarihteki ilk Türk topluluğu olarak kabul ettiğimiz e, bir devlettir. Böyle söyleyeyim. Aslında İskit diye bir devlet var ama biz İskitler teşkilatı ilk Türk devletidir demeyiz. Tarihteki ilk Türk topluluğudur deriz. Tamam, bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bilinen en ünlü hükümdarı kimdir? Ki bu tarz soruda çıkabilir. Bilinen en ünlü hükümdarı Alp Ertunga'dır. Hemen onu şuraya yazıyorum. Alp Ertunga'dır. Arkadaşlar Alp Ertunga Türk tarihindeki en ünlü hükümdarlardan bir tanesidir. Alp Bahadır savaşçı, er erkek, asker, Tunga muntazam, güçlü, kuvvetli ki genellikle bu tarz ünvanları Türk hükümdarlar kullanmış ki Alp Ertunga Perslerle ciddi mücadeleler yapmış arkadaşlar ki bu nedenle Pers destanına e, yani e, Firdevsi'nin Şehnamesi, İran destanıdır bu. Ona konu olmuş, kendisinden de Afrasiyab, büyük komutan, kahraman olarak orada bahsedilmiş. O yüzden Alp Ertunga'yı asla unutmayacağız arkadaşlar. Burada bir hükümdar daha var İskitlerle ilgili. O da Tomris Hatun'dur ama Tomris Hatun hükümdar olmuş olmasına rağmen Türklerde kadınların hükümdar olma hakkı yoktur. Bunu unutmayın. Fakat hükümdar öldüğünde ve çocuk küçükse hatun, kadın çocuk büyüyene kadar devleti vekaleten yönetebilir. Bunu da unutmuyoruz. İskitlere ait destanlar nedir? İskitlere ait iki tane destanımız var. Biri Alp Ertunga. Alp Ertunga destanı ki Türk tarihinin ilk destanıdır. Bunu asla unutmuyoruz. Ki destanlar için ayrı bir bölüm açtım. Diğeri ise arkadaşlar Şu destanıdır. Alp Ertunga ve Şu destanı İskitlere ait destandır ki bir şey daha, İskitlere Bozkır'ın kuyumcusu derler. Peki düşünün bakalım İskitlere neden Bozkır'ın kuyumcusu demişlerdir? Bunun en temel sebebi İskitlerin madenler, maden işlemeciliğiyle çok ilgilenmesinden kaynaklanmıştır.
Ve mükemmel silahlar yapmışlardır. Savaşçı bir topluluktur ki zaten Türkler genellikle savaşçıdır yüzde doksan dokuz oranındaki Türklerin yaşadığı coğrafya maden açısından zengin olduğundan dolayı Türkler madencilikle ilgilenmişlerdir. Gerek demir madeniyle gerekse değerli madenlerle ilgilenmişlerdir ki İskitler de haklı olarak Bozkır'ın kuyumcusu unvanını almışlardır. Bir soruda Türklerde kadınların hükümdar olma hakkı var mıdır? Bu genel bir sorudur. Arkadaşlar Türklerde kadınlar, İslam öncesi Türklerde kadınlar devlet yönetiminde etkilidir. Bu ayrı bir cümle. Ama kadınlar devlet yönetimde etkili olmasına rağmen kadınlar hanedan sülalesinden olmadıkları için hükümdar olma hakları yoktur. Demin söylediğim gibi sadece çocukları küçük yaştaysa belli bir süreye kadar, çocukları büyüyene kadar devleti vekaleten yönetebilirler. Hükümdarlığa vekalet edebilirler. Tamam, bu ayrımı unutmuyoruz. İslami döneme gelince böyle bir şey yok İslam döneminde. Ne Karahanlı, ne Gazneli, ne Selçuklu, ne Osmanlı'da kadınlar devlet yönetiminde etkili değil. Biraz böyle Selçuklu'da Terken hatunların divanlarının olduğunu görüyoruz, görüyoruz ama Osmanlı'ya baktığımızda kadınların devlet yönetiminde etkinliği yoktur, karışmaları vardır. O yüzden bu İskitlerle ilgili bu bilgileri unutmamanız lazım. Hayvan üslubu vardır, göçebedir, sanatlarında hayvan üslubu vardır. Gök tanrı inanışına sahiplerdir arkadaşlar. Yani Ö S Y M İskitlerle ilgili bir soru soracağı zaman bu başlıklara bakacaktır ki İskitler konu başlığı da artık M E P müfredatında yer alan bir konu başlığı değildir.